İzmir'de gayrimenkulde güvenin yeni adresi, E P A Abdullah Bitken. E P A Gayrimenkul olarak sizlere, İzmir Konak ilçesinin en merkezi yerleşim noktalarından biri olan Çankaya Mahallesi, diğer adıyla Köprü Mahallesi'nde yer alan bu özel daireyi sunmaktan memnuniyet duyuyoruz. Bölge, İzmir'in ticaret, hizmet ve ulaşım ağının kesişim noktasında yer almasıyla, hem kullanıcı hem de yatırımcı açısından her zaman güçlü talep gören bir lokasyondur. Kemeraltı Çarşısı, Konak Meydanı, Alsancak Sahil Hattı, tramvay, metro, otobüs durakları ve kamu kurumları. Tüm bu noktalar daireye kısa yürüme mesafesindedir. Bu da, mülkün uzun vadeli değerini destekleyen temel kriterlerden biridir. Daire içine adım attığınızda ilk olarak geniş giriş holü ve ferah plan sizi karşılar. Gün ışığı alan salon, hem aile kullanımına hem de misafir ağırlamaya uygun modern bir yaşam alanı sunar. İç mekanın aydınlık yapısı, kullanım verimliliğini artırırken, yaşam konforunu da üst seviyeye çıkarır. Mutfak, fonksiyonellik ve düzen odaklı tasarlanmış olup, depolama alanları ve kullanım kolaylığı sağlayan yerleşimi sayesinde günlük ihtiyaçlara uygun